Doktor, benim derdim bambaşka bir dert. Ağrıyan yerimi sorma boşuna. Yazdığın reçete değer mi zahmet? Kağıtla kalemi yorma boşuna. Kerem eyle fayda vermez yardımın. Tıp ilminde çaresi yok derdimin. Her tarafı gurbet olmuş yurdumun. Düşünceme tuzak kurma boşuna. Gönlüm yığın yığın hasret yüklüdür. İçimde tarifsiz keder saklıdır. Sökemezsin yaralarım köklüdür. Merhem sürüp sargı sarma boşuna.
Ben beyaz belledim, karalı çıktı. Ben yazı belledim, turalı çıktı. Ah, kader torbasına elimi attım. Dertlerim içeride sıralı çıktı. Ah, kader torbasına elimi attım. Dertlerim içeride sıralı çıktı.
Dost yolları nakışlandı kanımdan. Sevdiklerim vergi keser canımdan. Sükûta muhtacım ayrıl yanımdan. İncitip günaha girme boşuna. Aşk koymuşlar ızdırabın adını. Alamadım yaşamanın tadını. Yapacaksan eğer bana yardımı, öldür kurtar, ilaç verme boşuna.
Dağları kar bastı, yavru gelemez. Koyunum elese, kuzum elemez. Ah salmayın doktora, çare veremez. Ciğerim içeride yaralı çıktı. Ah salmayın doktora, çare veremez. Ciğerim içeride yaralı çıktı.